Ben Muhammed Emin Yıldız, 23 yaşındayım. 2020 yılında Enerjinin Yıldızları Projesi kapsamında eğitim gördüğüm Sivas Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yüksek Gerilim Dalı'ndan mezun oldum. Mezun olur olmaz Çamlıbel EDAŞ Yıldızeli İlçe İşletme Teknik Yetkilisi olarak işe başladım. Şu an aynı kurumda Hafik ilçesinde arıza giderim bakım operasyon yetkilisi olarak görev yapıyorum. Lise tercih dönemindeydim ve açıkçası hangi alanı seçeceğimi çok bilmiyordum. Okulumuzda yeni açılan yüksek gerilim dalı dikkatimi çekti. Öğretmenlerimiz bu projenin bir elektrik dağıtım şirketiyle işbirliği içinde yürütüldüğünü, hem uygulamalı eğitimler verildiğini hem de mezun olduktan sonra istihdam imkanı sunduğunu anlattı. Bu da benim için büyük bir fırsattı. Kararımı verdim ve projeye katıldım. Oldukça dolu ve öğretici geçti. Sadece sınıf içinde değil, sahada da çok şey öğrendik. Elektrik piyasası, şebeke bakımı, hava hayat uygulamaları gibi derslerin hem teorik kısmını gördük hem de okulumuzda kurulan laboratuvar ortamında ve sahada uygulamasını yaptık. Hatta elektrik üretim tesislerine ve dağıtım merkezlerine teknik geziler düzenlendi. Kitaplarda okuduğumuz şeyleri yerinde görmek, sistemi anlamak açısından çok faydalı oldu. En büyük kazanımım mezun olur olmaz mesleğime hazır bir şekilde işe başlayabilmem oldu. İş kaygısı yaşamadım çünkü proje kapsamında bize burs verildi. Staj imkanı sağlandı ve mezuniyetimin hemen ardından da Çamlıbel EDAŞ bünyesinde istihdam edildim. Bu benim için çok büyük bir avantajdı. Şimdi ise 5 yılın sonunda operasyon yetkilisi pozisyonundayım. Bu da kariyerimin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunun göstergesi. Bence bu proje sadece bireysel değil, toplumsal açıdan da çok kıymetli. Hem gençlere nitelikli eğitim ve iş imkanı sunuyor, hem de sektörün ihtiyaç duyduğu kalifiyeli iş gücünü yetiştiriyor. Gençlerin meslek sahibi olması ülkemiz için de büyük bir kazanım. Ben kendi adıma çok şanslıyım. Çünkü doğru zamanda doğru bir fırsat değerlendirdim. İşimde daha da uzmanlaşmak ve teknik anlamda kendimi geliştirmeye devam etmek istiyorum. Ayrıca genç arkadaşlara da örnek olmak istiyorum. Belki ileride eğitici ya da mentor olarak bu projede yeni öğrencilere katkı sağlamak da isterim. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki mesleki eğitim artık gerçekten çok değerli. Özellikle bu tür projeler sayesinde mezun olduğunuzda bir adım önde başlıyorsunuz. Ellerinizle bir işi yapabilmenin, sahada çalışmanın, çözüm üretmenin hem manevi hem maddi olarak karşılığını alıyorsunuz. Genç arkadaşlara tavsiyem korkmadan, çekinmeden bu yola adım atsınlar. Çünkü bu yolun sonunda hem bir meslek hem de gelecek var.